Efoş bana ne yapacaksın?
Kırmızı.
Kırmızı?
Çiçek.
Çiçek yap bakalım kırmızı çiçeğimi. Ne yaptın annişe?
Kırmızı.
Kırmızı?
Çiçek.
Çok güzel oldu. Bir kaldırsana onu. Bir kaldır da bakayım. Bir göster bana. Bir çevir, diğer türlü çevir. Öte tarafını. Kırmızı çiçeği görmek istiyorum. Kaldır. Kaldır şöyle tut bakalım bir. Ama bu çok harika oldu. Farkında mısın? Çok teşekkür ederim. İyi ki varsın Efoş. Evet, iyi ki varsın Doğan İpek.
Hmm.
<laughs> Seni seviyorum hem de çok.